Nasıl? SHYTECH, yıkama sıvısı sisteminin doldurulması. B M W iX yenilikçi bir yıkama sıvısı sistemi sunuyor. Yıkama sıvısını doldurmak için iterek logoyu açıp doldurun. Ve tekrar kapatın. Yeni ve daha etkili silecek sistemini otomobilin içinden etkinleştirmek için direksiyonun sağındaki kolu çekin. Yıkama sıvısıyla artık ön ve arka kamera sistemini de temizleyebilirsiniz. Menü, Park, daha fazla öğesine gidin ve kamera temizleme öğesini seçin. Yalnızca ön veya arka kamerayı ya da iki kamerayı da temizlemeyi tercih edebilirsiniz. Temizliğin ardından mekanizma yeniden B M W logosunun arkasına gizlenir. Buna gerekli olmadığında arka planda kalan teknolojiye SHYTECH adını veriyoruz. B M W'nizden en iyi şekilde yararlanmak için Nasıl Yapılır serisini izlemeye devam edin.